Süt üretiyorum, et üretiyorum. Sorarsanız 95 liraya kesim, 120 liraya maliyet. Yem 380, süt 7,5 ve elimize 7,5 geçmiyor. Artık zarar etmiyoruz ki. Çünkü battık, battık. Batan hayvancılık zarar eder mi? Nasıl mı başa çıkıyoruz? Kredi çektim. Her bankadan çektim. Kredi günü geliyor, süt alan ineğimi kestirip kredi ödüyorum. Samana senet, yeme senet, veterinere senet imzalıyorum. Senetin günü geldiği zaman ineğin altından buzağı alıp o benim yavrumu kesime gönderiyorum. Yarın çocuklarıma ne mi bırakacağım? Senetler, borç bırakacağım. Arkadan gelen nesil yesin betonları. Umudumuz 2023. Eğer 2023 yoksa biz yokuz. Hayvancılık öldü. Yokuz artık.